Hayırlı olsun diyelim öncelikle Sen Ağlama İstanbul.
Teşekkür ederiz.
Şehrazat karakteri, neler söyleyeceksin?
Şehrazat çok cesur, özgüvenli, ayakları yere sağlam basan, hayatın zorluklarına karşı hep böyle dik bir duruş sergileyen, empati yeteneği yüksek, iletişim kurmayı çok iyi bilen bir karakter. Tıp öğrencisi, aynı zamanda da çok aşık bir karakter. Çok heyecanlıyız bakalım.
Evet, bir dönem dizisi peki. Şöyle baktığımız zaman tarihi mekandayız yine aynı şekilde.
Evet.
İstanbul'un birçok tarihi mekanı da kullanılacak. Onlarla ilgili neler söylemek istersin?
Yani 60'ların sonu 70'ler olarak kodladığımız bir dönem. Bütün mekanlar da şansımıza gerçekten gerçek mekanlar. Onun etkisini de yaşıyoruz. Çok inanılmaz güzel bir his. Yani set vasıtasıyla bile olsa gerçekten o dönemlere gidebilmek, o ruhu hissedebilmek çok güzel bir his.
Normal dizilerden farklı olarak dönem dizileri daha ekstra çaba sarf etmeniz gerekiyor. Diliniz bile değişiyor. Hani eski Türkçe kullanılacak. Hani zorlukları neler?
Ya evet, bazen o kelimelerin günümüz versiyonunu böyle dilimiz alıştığı için böyle bir ara ara geliyor o ama çok güzel çıkıyor bence her şey. Çok mutluyuz biz de.
Harika. Peki set ortamı nasıl? Arkadaşlarından biraz bahsetmek istiyorum, oyuncu arkadaşlarından ve partnerin Aytaç Şaşmaz'ı sormak istiyorum.
Hı hı. Ya herkes inanılmaz tatlı gerçekten. Çok güzel bir sinerji var burada. Hepimiz çok heyecanlıyız. Çok da az kaldı. Aytaç da inanılmaz tatlı bir insan. Çok iyi bir partner. Sadece oyuncu arkadaşlarımız da değil bu arada. Yani ekibimiz, yönetmenlerimiz, herkes inanılmaz tatlı. Çok güzel, çok keyifli geçiyor setimiz.
Peki setin zorlukları nasıl, neler biraz bahseder misin? Ya da unutamadığın sette anıların oldu mu? Çok yorucu bir bölüm geçirdiniz çünkü.
Çok ağladığımız bir bölüm <laughs> oldu. O birazcık yordu açıkçası bizi. Son 2 haftamız, birinci bölümün son 2 haftası böyle hepimiz gözlerimiz şiş şiş sete çıktık. Ama çok keyifli oldu bence.